Hepinize merhaba arkadaşlar. Olmaz Deme YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Mucize Doktor altmışıncı bölümde neler olacağını derledik. Mucize Doktor altmışıncı bölümde neler olacak? Haydi başlayalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Ali Muhsin'e boyun eğmemeye kararlı. Ama Nazlı ve Ferman dışında kendine yardımcı olacak pek kimseyi bulamıyor. Diğer taraftan eski bir birliğinden hayatta kalan son arkadaşıyla karşılaşan Doruk, Dumur'a uğruyor. Ferman, cüretkar bir ameliyatla geri dönüş planını tasarlıyor. Ali var gücüyle Muhsin'i yenmeye çalışacak ve Doruk süratle geçmişinin girdabına çekilirken Muhsin büyük bir hamlesini yapıyor. Sonunda herkes kendi şeytanıyla yüzleşecek. Ama kim bu yüzleşmelerden aradığını bulacak? İşte bu sorumuzun cevabı merakla bekleniyor. Ali ve Muhsin'in çekişmesi de dizimizin merak konularından biri oluyor. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Dizimizi sevenler ve hiç bitmesini isteyenler videomuzu beğensin de bir sayımızı bilelim. Ayrıca dizimiz hakkındaki fikirlerinizi de yorumlar kısmına bekliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.